Merhaba arkadaşlar. Bugün serbest düşme konusunu işleyeceğiz. Şimdi serbest düşme dediğimiz olay şu. Bir cismi yukarıdan ilk hızsız, ilk hızı sıfır olacak şekilde bırakıyoruz. Bıraktığımızda cisim tabii ki yer çekiminin etkisinde kalacak. Şöyle uzunca göstereyim. Yani bildiğiniz gibi bunu yer çekecek. Yer çektiği için de bizim daha önceden bildiğimiz yer çekim ivmemiz vardı. Yer çekim ivmesinin etkisiyle hareket edecek. Yani yer çekim ivmemizi yazıyorum. G. Şimdi ivme vektörel büyüklük olduğu için vektörel gösterdim. Yer çekim ivmesi ortalama 9,87 metre bölü saniye kare olmasına rağmen biz işlemlerimizde bunu yaklaşık olarak 10 metre bölü saniye kare şeklinde alacağız. Şimdi peki 10 metre bölü saniye kare olarak alacağız da bunlar bizim ne işimize yarayacak? Şimdi arkadaşlar ivmeden kastımız, ivmenin tanımı, ivme bir saniyede hızda yaşanan değişiklik demek değil miydi? Yazıyorum, ivme eşittir 10 metre bölü saniye kare. Yani burada anlayacağım şey bir saniyede hızımda 10 metre bölü saniye kadar değişiklik olacak. O zaman şimdi ben cismi bıraktığımda, ilk hızsız bıraktığımda cisim ne olacak? Her bir saniye hızında 10-10 artış olacak. Çünkü biliyoruz cismi yukarıdan bıraktığımızda aşağı inene kadar sürekli hızımız artacak. Örneğin birinci saniyede şuraya gelmiş olsun. Birinci saniye. Şimdi hızımız ne olacak artık? Hızımız 10 metre bölü saniye olacak. İşte ikinci saniyede yapalım basit. İkinci saniye. Hızımız 20 metre bölü saniye olacak. İşte üçüncü saniyede bunu da şuraya yapalım. Hızımız 30 metre bölü saniye olacak. Yani gördüğünüz gibi her bir saniyede hızımız 10, 10, 10 artmakta. Peki burada cismin kütlesinin bir önemi var mı? Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız işlemlerde biz sürtünmeyi ihmal edeceğiz. Yani sürtünme kuvvetini yok kabul edeceğimiz için cismin kütlesinin herhangi bir önemi yoktur. Yani ben burada 1 gramlık bir cismi de bıraksam, 1 kilogramlık bir cismi de bıraksam aynı hareketi yapacağını düşüneceğiz. Ama tabii ki burada dikkat edeceğimiz husus şu. Tamam, hızımız 10, 10, 10 artıyor da ne kadar düşüyor? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Önce bunu bir grafikle açıklamaya çalışalım. Şimdi biz şöyle bir hız zaman grafiği çizersek. Şimdi dikeyde daha önceki videolarda hep yaptık. Dikeyde arkadaşlar hızımı metre bölü saniye cinsinden gösteriyorum. Yatayda da zamanı time saniye cinsinden gösteriyorum. Şimdi başlangıçta buradayım. Yani 0. saniyede hızım da 0. Birinci saniyede hızım arkadaşlar 10 olacak. 10 metre bölü saniye. Şimdi ben burada büyüklük olarak gösteriyorum.
Büyüklük olarak gösteriyorum. İkinci saniyede süratimiz 20'ye çıkacak. 20 metre bölü saniye. Üçüncü saniyede süratimiz arkadaşlar 30 metre bölü saniye çıkacak şekilde bir aracımız olduğunu düşünelim. Şimdi ben bunun arkadaşlar alacağı yolu buluyorum. Bakın grafiğimi çizdim. Noktalarımı birleştirdim. Şimdi hız zaman grafiğinde şöyle bir şeyimiz vardı. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan, yani mesela örneğin şu alan ilk bir saniyede alınan yolu gösterir. Şimdi ben bu aracın, yani hızını her bir saniye 10, 10, 10 arttıran aracın aldığı yolu bulursam burada şu çizdiğimiz şu mavi üçgenin arkadaşlar alanını bulmak zorundayım. Şimdi üçgen alanı neydi? Taban, yani burası çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi arkadaşlar tabanım benim taban, şöyle farklı renkle göstereyim. Tabanım burası. Şurası baktığım zaman arkadaşlar burası 1 birim. Yükseklik de şurası. Şurası da bakıyorum bakın grafikten 0 ile 10'un arası olduğu için burası da 10 birim. Yani ben bu alanı hesaplarsam alan ne yazacağız bu alana? 1 çarpı 10 bölü 2'den 1 kere 10, 10 bölü 2, 5 metre bulmuş olurum. Yani demek ki benim hızını 10-10 arttıran aracımın birinci saniyede alacağı yol 5 metre. Şimdi kolaylık olsun diye hesaplama yapmayalım. Kolaylık olsun şöyle bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar ben bu grafiği şöyle bölüyorum. Burayı da böleyim aynı şekilde. Bakın şu böldüğüm üçgenler, tabii ki ben şimdi kareli kağıt çizdiğimiz için biraz farklı oldu ama şu böldüğüm şu üçgenlerin hepsi birbirine eşit değil mi? O zaman burası 5 ise burada o üçgenden 3 tane var. Burası 15. Burada 5 tane var. Burası 25. Bir tane daha olsaydı 35 şeklinde devam edecek. Demek ki arkadaşlar, benim hızını bir saniyede 10 arttıran, yani 10 ivmeye sahip olan bir aracımın alacağı yollar ilk bir saniyede 5, birinci ikinci saniye arası 15, ikinci üç saniye arası 25, üçüncü dördüncü saniye arası arkadaşlar 35 ve bu şekilde devam edecek şekilde arkadaşlar ne yapar? Devam eder. Şimdi gelin biz bu serbest düşmeye ait hız zaman grafiğini yapalım düzgünce ve oradan hesaplamamızı yapalım, çıkaralım. Formülü daha sonra vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın çizdim hız. Buraya hız diyorum. Hız V ile gösteriyorum. Birim metre bölü saniye. Burada zamanı gösteriyorum. Zaman, time, saniye. Şimdi arkadaşlar benim aracımın burada hızı baktığımız zaman hızımız burada bak aşağıya doğru, aşağıya doğru, aşağıya doğru. Biz ne diyorduk? Sağ taraf yani doğu pozitif, sol taraf batı negatif, üst taraf yani kuzey pozitif, güney negatif. Ya da bu normal x eksen olarak düşünürsek üst taraf artı alt taraf eksi değil miydi? O zaman benim hızım aslında buraya ben bunları vektör olarak yazarsam eksi 10, eksi 20, eksi 30 şeklinde olacak. Yani birinci saniyede hızım arkadaşlar eksi 10'dur. İkinci saniyedeki hızım şöyle gösterelim burayı. İkinci saniyedeki hızım arkadaşlar eksi 20'dir. Şöyle yapıyorum. Üçüncü saniyedeki hızım onar onar gideceği için eksi 30 arkadaşlar. Çok çok yamuk yaptık. Dördüncü saniyedeki hızım da arkadaşlar eksi 40 olacak şekildedir. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar o zaman bizim alacağımız yol az önce hesaplamıştık. Direkt yazıyorum. Birinci saniyede 5 metre düşerim. İkinci saniyede 15 metre. Üçüncü saniyede 25 metre. Dördüncü saniyede arkadaşlar 35 metre düşerim. İşte dördüncü saniyeye göstermedim. Şimdi ben bunu arkadaşlar bunu sileyim. Size bunu özellikle TYT, AYT öğrencileri için yapalım şöyle. Yani YKS sınavına girecek öğrenciler için. Bakın arkadaşlar bunu ezberlemiyorsanız kolay yolu var. Şimdi şöyle yapalım. Zamanı göstereyim burada. 0. saniye, 1. saniye, 2. saniye, 3. saniye, 4. saniye. Süratimiz arkadaşlar 0'dı. 10, 20, 30, 40. Şimdi bakın 0 ile 1. saniye arası ne kadar yol gideceği. Şimdi 0 ile 10'un ortalaması 5 değil mi? O zaman 0 ile 1. saniye arası benim gideceğim yol 5 metre. İşte 1. 2. saniye arası ne kadar yol gideceğim? Benim 1. 2. saniye arasındaki süratim 10 ile 20 değil mi? 10 ile başladım 1. saniyede, 2. saniyede 20 ile bitirdim. Ortalaması kaç arkadaşlar? 15. İşte 2 ile 3. saniye arası. Şimdi ikinci saniyede hızım 20, 3. saniyede 30. Ortalamamız arkadaşlar ne yapacak? 25. Bu şekilde aklınızda kalır. İşte 3. 4. saniye arası hızım 30'dan 40'a yükselecek. Yani 30'da başlayıp 40'a varacak hızım. O zaman alacağım yol arkadaşlar ortalaması ne yapar? 35. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. Şimdi kitapta, devletin kitabında formül var. Ve devletin kitabında arkadaşlar soruları hatta küsuratlı zamanlar vermiş. Şimdi formülle nasıl yapacağım bunu? Bir tane formül var aslında. H yani yükseklik eşittir V0, pardon V0, şunu bir sileyim arkadaşlar şuradan. Şöyle yapalım.
Şurayı istedim. Evet. V0 T yani time zaman artı ya da eksi 1 bölü 2 G T kare. Şimdi arkadaşlar buradaki V0 bizim ilk hızımız. Time zaman bunu biliyoruz. Zaman. 1 bölü 2 sabit sayı ama burada arkadaşlar artı eksi var. Artı eksi. Şimdi biz bu çizdiğim, bu yazdığım grafiği, yani düzeltiyorum, bu yazdığım formülü, bağıntıyı tüm atış hareketinde kullanacağımız için artı ya da eksiyi veriyoruz. Neden? Çünkü eğer aracımız, cismimiz yavaşlıyorsa eksi kullanıyoruz formülde. Hızlanıyorsa artıyı kullanacağız. Onu daha sonra tekrar geleceğiz ona. 1 bölü 2 sabit sayı. G zaten söylemiştik arkadaşlar. G bizim yer çekim ivmemiz. Y, Ç, I olarak yazayım. Time'da T yine zaman. Şimdi arkadaşlar mesela biz buraya 3 saniyelik yaptık, gösterdik. Hadi bunu biz şeyle grafik çizelim. H 3 saniyede yere çarpan cisim kaç metre yüksekten bırakılmıştır? H'ı bilmiyorum. Şimdi V0'dı formülüm. Şimdi V0 benim ilk hızım. Bakın ilk hızımız 0. Ben 0 ile burada zamanı çarpacağım. 0 ile hangi sayıyı çarparsam 0 olacağı için buranın cevabı ne olacak? Kocaman bir 0. Yazmaya gerek aslında yok. Şimdi artı mı kullanacağım, eksi mi kullanacağım? Şimdi arkadaşlar bu aşağı indikçe hızının büyüklüğü sürekli arttığı için ne yapacağız biz buraya? Artı kullanacağız. Yazıyorum. 1 bölü 2 yazdım. Sabit sayı formülü var. Şimdi sırada arkadaşlar G var. G. G'miz bizim neydi? Yerçekim ivmemiz ve biz sizinle yerçekim ivmesini 10 olarak alacağız sürekli. Çarpı zaman, zamanın karesi. Şimdi biz 3 saniyelik sormuştuk. 3 saniyelik sorduğumuz için arkadaşlar ne yapacağız? Zaman yerine 3 yazıyorum. Zaman burası 3. 3'ün karesi 9. Lan buraya 9 yazacağım arkadaşlar. Şimdi işlemimizi yapalım. Zaten şuranın herhangi bir anlamı yok. Sadece gösterim olsun, formülü iyi kavrayalım diye anlattım. Şimdi 2 var, 10 var, 9. Sadeleştiriyorum. 10'u 2'ye böldüm 5. 5 çarpı 9 kaldı elimde. Ne yaptı? 45 metre. Peki doğru mu? Kontrol edelim arkadaşlar. Doğru mu değil mi? Şimdi bakın 3 saniye, yani cisim buradan bırakılmıştı. Şuraya kadar olan yüksekliği soruyor bana. Bakıyorum 5, 15 daha 20, 25 daha 45. Demek ki işlemimiz doğru. Ha bunu formülle yapmak istemiyorsak 5, 15, 25 alt alta yazıp toplayabilirdiniz. Yine 45 çıkardı. Yani sınava hazırlanacak öğrencilerin formülden ziyade şu 5, 15, 25 mantığıyla yapmaları her zaman için daha doğru olacaktır arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.